Sabahları kahvaltı etmeli miyiz? Öncelikle bir hormonal düzenimize bakalım. Gece boyunca yüksek olan melatonin sabaha karşı düşüşe geçiyor ve onun yerine de bu sefer kortizol hormonumuz yükseliyor. Kortizolün şöyle bir özelliği var. Kan şekerini yükseltiyor. Dolayısıyla burada da gördüğümüz gibi sabah saat 6 ile 9 arasında bizim kan şekerimiz zaten yüksek oluyor. Dolayısıyla bu saatlerde yediğimiz örneğin bir simit, poğaça, reçel gibi zaten kan şekerini yükselten bir gıda alırsak ne olur? Bakalım ne olur? Burada gördüğümüz gibi kan şekeri hızla yükselir. Kan şekeri hızla yükselince mecburen insülin de dik bir artış yapar. İnsülin bu dik artışını yaparak yükselen kan şekerini normale indirmeye çalışır ama dik bir yükseliş yaptığı için kan şekerini alır, normalden daha da aşağıya bir seviyeye indirir. O zaman ne olur? Biz 1,5-2 saat gibi bir süre sonra büyük bir açlık hissederiz ve bu metabolik kan şekeri dalgalanması bütün gün, hatta bazen 1-2 gün dahi sürebilir.